Hedef Fiyat kanalından herkese merhabalar. Bugün yedi Haziran Cuma günü. Bugünün verilerinde önemli olan başlıklarımız Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimi ile ilgili oldu. O yüzden bugünkü konumuz bununla ilgili birazcık ilerleyecek ve borsa tarafında sert bir geri çekilme yaşadık. Bu geri çekilmeler öncelikle bankalar olmak üzere ardından gıda ve perakende şirketlerini ve holding tarafını çok negatif etkiledi. Bu negatif etkilenmeyle beraber tarım dışı istihdam verisinin de iki yüz yetmiş iki K gelmesiyle birlikte altında büyük bir geri çekilmeyi gördük. Aynı zamanda dolarda da bir geri çekilme gerçekleşti. Brent petrolde yine aynı şekilde büyük bir geri çekilme oldu. Buradaki fırsatlar alım yönünde olacaktır. Yani hala altın almayan varsa alım yapmak için uygun zamanları kollamış olacak. Bugün e, Horoz halka arzının ilk işlem günüydü. E, ve gördüğümüz gibi endeks negatif kapattığı için sadece Aksen, Genilaç e, ve M I A T K gibi hisseler ön plana çıktı. Ardından halka arz kağıtları gündemde oldu. Halka arzlar geçen hafta tahta saçılan bütün halka arzlar bu hafta eksi fiyatladı. Ve ardından bugün gelen işsizlik oranları ile beraber Amerika tarafına da satış hakim oldu. Bizim burada öncelikli olarak baktığımız hisselerden biri günlük haberi gelen hisselerle ilgili oldu. E, bu hisselerle beraber, yani haber fiyatlayan hisselerle beraber mesela Dohol, Pegasus, Euro Enerji, Genilaç, Aksen bunlar habere göre fiyatlayan hisseler oldu ve endeksi geriye çeken, e, satıcılı bir seyir olmasını sağlayan e, hisselerden en başında Garanti geldi. Garanti'de büyük satışlar gerçekleştirildi bugün. Ardından BİMAŞ ve Türk Hava Yolları tarafında yine satıcılı bir seyir hakim olduğu için endekse de tabii ki çok fazla tutunamadı. Endeksle ilgili genel öngörümüz on bin üç yüz elli seviyelerinde maksimum düşüş beklentisi vardı bildiğiniz gibi. Ama on bin yüz otuz sekiz seviyelerine gelmesi endeksin herkes için tabii ki sürpriz oldu ve bütün müşteriler neredeyse terste kaldı. Dolayısıyla çoğu kişinin borsaya olan güveni de azalmış oldu. Burada tabii ki alım yapma fırsatları da doğuyor biliyorsunuz. Sizin güncel portföyünüz eksiye düşse de hisse almak için fırsat kollayan taraf, yani alım yapmak için portföyüne e, T L e, eklemiş olan kişiler de burada fırsat kollayacaklar. Özellikle Aselsan için hedef fiyat güncellendi. altmış üç elli hedef fiyat olarak yerini aldı. Aselsan'ın şu anki fiyatı altmış virgül altmış beş şeklinde. Dohol aynı şekilde on beş altmış fiyatına geldi. Yani hedef fiyat olarak Dohol'de on beş altmış fiyatının olduğunu söyleyebiliriz. on dört yetmiş sekiz fiyatını görüyoruz ve on beş altmış sekizde az bir miktar var. Dolayısıyla haftalık bazlı olarak bunları değerlendirebilirsiniz. Genel olarak biz hedef fiyat kanalında e, uzun vadeli olarak model portföylerde yer alan hedef fiyatları söylemeye çalışıyoruz ama E, tabii ki böyle zamanlarda, yani satıcılı seyirli olan haftalarda haftalık olarak hedef belirlemek daha mantıklı olacaktır. Çünkü BIST'in seyrini tahmin etmek biraz zor olabiliyor böyle dönemlerde. Özellikle bayram sonrasında e, gelen o satıcılı seyir, yani bayramda e, borsanın birkaç gün kapalı olması demek yabancıların borsada alış imkanının olmayacağı için tabii ki endekste bir geri çekilmenin olabileceğini gösterebiliyor. Geçtiğimiz günlerde vadeli tarafta kapanış gerçekleştirildi. Biliyorsunuz ki otuz bir Mayıs'la beraber V I O P tarafında kapanışlar gerçekleştirildiği için satıcılı bir seyirde hakim olmuş oldu. Dolayısıyla borsanın daha yedi gün boyunca hacimli bir şekilde kendini toparlaması, tekrardan yükselişe geçmesi ve Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimine gitmesi e, buradaki süreci birazcık daha e, hızlandırdı. Yani satış baskısını hızlandırmış oldu diyebiliriz. E, tarım dışı istihdam verisi bizim için borsa tarafında her zaman önemli bir rol almıştır. Aynı zamanda e, dolar ve altın tarafında da geri çekilmeyi sağlayan bir e, emtia olarak yerini almıştır. Daha doğrusu bir veri olarak yerini almıştır. O yüzden bu verinin de negatif gelmesi, e, yani beklenenin üstünde gelmesi e, aslında bir nevi e, altın tarafındaki satışları hızlandırdı. Şimdi biz burada nelere bakabiliriz? Takip edebileceğimiz hangi hisseler olabilir? Öncelikle Uluğ'un olabilir. yirmi dokuz doksanlık bir hedefi var. Hedef fiyatlarında bu tarz bir güncelleme yapmışlar. Bakalım Uluğ'una. yirmi yedi seksen altı fiyatında yirmi dokuz doksanlık bir hedef fiyatı var. Ee, Uluğ'un zaten bir, bir önceki dönem bilançosu var ve bu hafta bütün bilançolar açıklanmak zorunda. Bazı hisseler yeni dönem bilançolarını almadılar. Yani iki bin yirmi dört birinci çeyrek bilançolarını açıklamadılar. Dolayısıyla geçmiş bilançolarla kıyaslamak da çok doğru olmayacaktır. Geçmiş bilançosunda dahi Uluğ'un e, negatif fiyatladığını görebiliyoruz. Fakat biz burada teknik göstergelere bakacak olursak elli günlük hareketli ortalamanın Uluğ'un tarafında, Uluğ'un da negatif fiyatlama olsa da bilançoda dediğim gibi teknik göstergeler daha olumlu olarak e, kendini gösteriyor. Bir hatta teknik grafiğini de açalım, oradan da göstereyim size. Evet, burada bizim gördüğümüz seviyeler yirmi yedi seksen altı ve burada bakın yükseliş trendine başlamak üzere. Ee, burada en son ne zaman test etmiş buraları? yirmi sekiz yetmişleri en son on dört Mayıs'ta test etmiş ve tekrar burayı yukarı yönlü test etmeye çalışıyor. Yani bizim burada range bölgemiz var. Hatta bunu dikdörtgen bir şekilde çizeyim. Şu bölgemiz bizim kritik bölgelerimiz. Bu bölgeye tutulması halinde yukarı yönlü atabilir. O yüzden haftalık olarak da model portföylerde eklendiğini söyleyebiliriz. Şimdi onun dışında M Park üç yüz liralık bir hedefi var M Park'ın. M Park'a bakalım.
Bu hafta dediğim gibi açıklanması gereken bilançolar var. Son zamanlarına geldiler. E, açıklamak artık zorundalar ve M Park'ın da iki yüz seksen beş liralık bir fiyatı olduğunu ve şuradaki ters tepeyi kırmaya çalıştığını görüyoruz. Zaten M Park on üç Mart'tan bu yana üç ay boyunca inanılmaz büyük bir yükselişle e, yatırımcılarını çok şaşırttı açıkçası, bir sağlık hizmet şirketi olarak şaşırtmıştı. Hatta bilançosuna da bakalım tekrar. Evet, iki bin yirmi dört birinci çeyrek gelmiş ve geçmiş döneme göre yüksek bir fiyatlama gerçekleştirmiş. Teknikte de gördüğümüz üzere. Dolayısıyla e, tekrardan hedef fiyatlarını çoğu şirket M Park'ın güncelledi ve üç yüz lira olarak e, öne sürdü. E, ardından Selek hissesi yine ön planda olan hisseler. Haftalık bazda dediğim gibi düzenli olarak bu kanal üzerinden inceleme yapıyorum. Hedef fiyatların beklentilerini neye göre seçtiklerini de az çok size burada beş dakikalık özetlerle anlatmaya çalışıyorum. Ve Selek hissesi de hala geçen yılki yani iki bin yirmi üç son çeyrekteki fiyatlarıyla ön planda. Fakat biz burada teknik grafikte bir takım fırsatlar yakaladığımız için Selek hissesinin model portföye eklendiğini düşünebiliriz. Evet, gördüğümüz gibi düşüş trendinden dönüşüne başlamak üzere. En son burayı kırdığında tekrar yukarı yönlü bir yükselişe başlamış. Dolayısıyla şu an alım fırsatı verdiği için piyasadaki iki günlük bu negatif seyri de yine endeks bazlı olarak verme durumu çok yüksek. Yani endeksin negatif olmasından kaynaklı olarak bu şekilde fiyatlamış olabilir. Bu yüzden biz e, Selek hakkında tabii ki şirketler bunu kendi model portföylerine eklerken elli, elli günlük veya e, yüz günlük hareketli ortalamalarına bakarak ekliyorlar. Bu şekilde baktığımız zaman buradan yukarı yönlü bir kırılım olduğunda elli üç seksen civarından tekrar yükselişe geçebilir ve e, yükselişe geçme e, dönemiyle beraber e, birazcık daha hacimli bir e, volatilite, yani birazcık daha likiditesini arttırarak e, takas tarafında daha yüksek alıcılarla devam edebilir. Tabii ki dediğim gibi bunlar model portföy önerileri. Özellikle bunları öneren model portföyler iş yatırım ve garanti yatırım e, şeklinde oldu. E, bu hisseleri haftalık olarak önermeye başlamışlar. Bu genellikle endeks kötü olduğu zamanlarda önerilen hisseler, endeksin iyi olduğu zamanlarda önerilen hisseler de Migros ve Coca-Cola ön plana çıktı. Bunu da diğer YouTube e, videomuzda bahsetmiştim. Petkim yirmi iki elli seviyelerine geldi. E, hedef fiyatta. Petkim'e bakalım birazcık. Petkim'in de yine aynı şekilde e, yükseliş yönlü bir başlangıcı var. Tabii ki burada bir e, düşüş trendine başlamış, son üç mumu e, ayı mumu olarak kapatmış ama sonrasında boğaya tekrardan yükselebileceğini görüyoruz. Bu yükselişin olması için şuradan yukarı yönlü bir kırılım, yani şu bölgelerin tekrar test edilmesi gerekiyor. Biz burada test ettiği noktayı Özellikle yirmi bir altmış dört ve yirmi seksen iki seviyelerini tekrar kırması halinde yukarı yönlü atabileceğini söyleyebilirim. Şurada en son yirmi iki seksenlere gelmiş ve hedef fiyatı yirmi iki elli zaten. Yani hedef fiyatta şu bölgenin range bölgesi olarak, konsolide bölge olarak konulduğunu ve buradan yukarı atması durumunda tekrardan e, low high dediğimiz bölge gelebileceğini gösteriyor. Biz bu bölgelerde alım ve satım aralıklarını rahatlıkla belirleyebiliriz. Sizin sormak istediğiniz hisseler varsa e, model portföyleri eklenen hisselerle ilgili haftada iki tane video en az yüklüyorum. Ardından Ömer Bey ile canlı yayınlar yapmaya çalışacağız. Oralarda da sorularınızı sorabilirsiniz. Bu haftalık bizim yapacağımız yayın bu kadar. Dinleyen herkese teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.